Arkadaşlar, ben Poyraz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz. İlk bölümdeyiz. İlk bölümü bitirip ikinci bölümü de oynayacağım. Ama ikinci bölümü diğer videoda oynayacağım. Sizler elli beğeni ve elli abone olur yaparsanız ben de Hello Neighbor'ın yeni bölümünü çekeceğim. Şimdi o, o evden ses geliyor. Hemen sen de o eve gitme. Gitme. Tamam, geliyorsun ama ondan sonra Hello Neighbor seni de yakalamasın. Şimdi sana bakacaktır. Sen kaçmaya çalış. Kaçamadık. Ben elime şunu alıp bölümü geçeceğim. Tamam, biliyorum. Tamam, biliyorum onu da. Şimdi şuraya gel, şöyle zıpla zıpla zıpla. Aslında ben size üçüncü bölümü geç geçmiştim. Final bölümünde kalmıştım ama video çekmediğim için geriden en baş bölüme gelmek istedim. <laughs> Al. Aman, buradan nasıl geçeceğim? Şuradaki anahtara belki boyum yetişir. Heh. Heh, yine geçtim. Şöyle. Oyunu çok iyi biliyorum. Hem YouTube'dan hem de oynadığımdan. Dur. Öyle camı atacağım.
Öyle hemen de hı de. Hayır. Şimdi geleceksin şuraya spor mu yapacaksın? Yok. Ulan ben onu atıyormuşum. Aldım. Üf, tamam biliyorum. Biliyorum. Aha. Hello Neighbor başladı. Bir keresinde Hello Neighbor'ın ilk bölümünü bir saatte değil de iki saatte mi ne, ne bitirmiştim. Bak mıknatıs almıştım. Şurada kutuları koyuyorum düşüyor. Kutuları koyuyorum düşüyor. Bir saat mi iki saat mi ne geçmişti. Aman. No. Oley be. Huh.
Tamam. Şimdi buralara geliyorum, geçiyorum. Bir şey almama gerek yok. Şu an şu sandalyeyi alacağım, fırlatacağım. Ben bunların ikisiyle bir bak biliyorum. Şöyle. Ha. Sen almamışsın. Şöyle geliyorum. Atlayacağım ama. Senden şöyle zıplayabilir miyim? Şimdi tekrar deneyeceğim, yok. O zaman gel sen şöyle git. Tamam. Hoppala. Buradan nasıl çıkacağımı bilmeyenler için söylüyorum. Burada bir tane yol var, o yüzden. O yüzden neyin o yüzdeni? Çok çok anlamsız bir kelime kurdum. Bak, hello neighbor yok. Ama buraya gireceğim. Arkama bakın. Hello neighbor. Ha. Şimdi şöyle tıkla tıkla tıkla. Tamam. Şimdilik ikinci bölümde bekleyelim. Neydi ya? elli elli like bir de elli abone olursa yeni bölümünü çekeceğim. İzlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.
Nerede? Kapatacağım ama. Heh. Dur.